Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi pembe tonlarını kullanacağım. Koyu 6 numara pembe, açık da 313 numara. Yeşil ipim de 2 numara arkadaşlar. İplerimin markasının hepsi Altın Başak. Hemen tığımda gösteriyorum. 22 numarada tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarına ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Ben biraz çimen oluşturdum arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Modelimizin çimenini bu şekilde oluşturacağız. Size de ilk defa yapıyor gibi anlatıyorum. Bir tane zincir çekip ipimizi düğümledikten sonra yazmamızın kenarına yaptığımız tığ battı yuvasına sık iğne ile tutturuyorum ipimi. Burada 1, 2, 3, 4 zincir hemen yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile tutturuyorum. 1, 2, 3, 4 zincir hemen yanına. 1, 2, 3, 4 zincir hemen yanına. 1, 2, 3, 4 zincir hemen yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile tutturuyorum. Bu şekilde 4 tane yuva oluşturuyoruz. Ve bir tane zincir çekip örneğimi ters çeviriyorum. Hemen ilk yuvanın içerisine sık iğne ile geçiyorum. Bu şekilde. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir diğer yuvanın içerisine sık iğne ile tutturuyorum. 4 zincir diğer yuvanın içerisine 4 zincir ve sonuncu yuvanın içerisine 3 tane yuva kalmış oldu. Bir tane zincir çekiyorum, doğru tarafı çevirip ilk yuvanın içerisine sık iğne ile geçiyorum. 4 zincir ve diğerine 4 zincir diğerine 2 tane kalmış oldu. Bir tane zincir çekip ters çeviriyorum. Tekrar yuvanın içerisine sık iğne ile geçiyorum. 4 zincir diğerine bir tane kalmış oldu. Burada bir tane zincir çekiyorum, doğru tarafı çeviriyorum ve o bir tane yuvanın içerisine de sık iğne ile geçiyorum. Bu şekilde oluşturmuş olduk ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane zincir çekiyorum ve hemen yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile tutturuyorum.
Buradaki zinciri siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ve burada 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum bu sefer. Hemen yanına 1, 2, 3 zincir, hemen yanına 3 zincir, hemen yanına, hemen yanına. Bu şekilde 4 tane yuva oluşturduk. Ve burada 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum ve ters tarafını çeviriyorum. İlk yuvaya değil ikinci yuvaya sık iğne ile geçiyorum. Pardon arkadaşlar, burada hata yaptım. 3 yuva oluşturacağız. 4 tane değil. Hemen düzeltiyorum. Şöyle gösteriyorum. 3 tane yuva oluşturduk. Ve 1, 2, 3, 4 zincir. Ters tarafı çeviriyorum. İlk yuvaya değil ikinci yuvaya sık iğne ile tutturuyorum. Ve bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Bu 4 zincirimin üzerine sık iğne ile geçiyorum. Bu şekilde. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane zincir çekiyorum. Ve zincirimi birleştiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. İkinci zincirimi birleştirdim. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bu şekilde 3 tane zincir yuvası oluşturdum. Ve buraya 1, 2 tane sık iğne oluşturuyorum. 1, 2, 3 zincir hemen yanına. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz arkadaşlar burada. Yani burada dağ kısmını oluşturduğumuz yerde 4 zincir, çiçeği de oluşturduğumuz yerde de 3 zincir çekmiş olduk. 1, 2, 3, 4 zincir hemen yanına. Hemen yanına. Hemen yanına. Ve burada bir tane zincir çekiyorum. Ters tarafı çevirip ilk yuvanın içerisine sık iğne ile geçiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Diğer yuvanın içerisine. Diğer yuvanın içerisine.
Pardon arkadaşlar. 2, 3, 4. 3 tane yuva kaldı. Buradaki yuvalar bitene kadar arkadaşlar bu şekilde buradaki oluşturduğumuz gibi buraya da aynısını oluşturuyoruz. Çiçeğimizin gövdesini de bu şekilde oluşturduk. Yani yazmamızın kenarına bir tur bu şekilde yapıyoruz. Şimdi hemen çiçeklerini oluşturmaya başlayalım. Açık renkteki pembe ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Burada 13 tane zincir çekmiştik ve ikinci zincir yuvasına sık iğneni ipimi tutturuyorum bu şekilde. Ve burada 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum ve zincirimi tekrardan sık iğne ile birleştiriyorum. 6, 7, 8 ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3 tane bu şekilde kirpik oluşturdum ve burada bir tane zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Hemen diğer koyu renkteki pembe ipimi alıyorum arkadaşlar. İpimi de bu şekilde biraz gerdiriyorum. Ve tekrar bir tane zincir çekerek ipimi düğümlüyorum. Hemen buradaki ilk zincir yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Ve 1, 2, 3, 4 zincir. Zincirimi birleştiriyorum. Ve bir tane zincir çekip buradaki ipimi kesiyorum. Burada bir tane oluşturmuş olduk. Hemen tekrar bir tane zincir çekerek ipimi düğümlüyorum. Buradaki üçüncü yuvaya sık iğne ile tutturuyorum. 4 zincir, zincirimi birleştiriyorum. Ve bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Modelimizi bu şekilde oluşturduk. Buradaki iplerimi hemen temizliyorum.
Bu şekilde arkadaşlar iplerimizi temizliyoruz ve modelimizi oluşturmuş olduk. Ben hemen hızlıca diğer iplerimi de temizleyip diğer çiçeklerimi de oluşturup en son haliyle sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, iplerimi temizleyip diğer çiçeği de oluşturdum. Görmüş olduğunuz gibi modelimizi bu şekilde yaptık. Çok da güzel oldu. Ben çok beğendim. İğneden tığa çevrilmiş bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Ve hala kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil bildirimini de açtığınız takdirde yaptığım en yeni oya örneklerimden hemen haberdar olursunuz. Yapılışı da gayet kolay arkadaşlar. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir model. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Sadece buradaki çiçeklerin ip kırması biraz vaktinizi ve zamanınızı alabilir. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Yani yazma kenarında şöyle dikkatli baktığınızda sadece tığ oyası olduğunun farkına varırsınız. Yoksa uzaktan şöyle göründüğünde iğne oyasından ayırt edilmeyecek gibi oldu arkadaşlar. Böyle örnek mendilinizin kenarına yapıp elinize görmenizi tavsiye ederim. Her zaman söylediğim gibi kameramda tam anlamıyla modelim görünmüyor. Yazmanıza uygun istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Modelim ütülenmiş hali arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi de kalıp gibi de duruyor. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerinin fotoğraflarını oya.bim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Şöyle tekrar yakından göstermek istiyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.